Şu an rank kasan herkes benden farkı yok. Gerçekten benden farkı yok. Bizim gibi uykusuz kalıyor. O sıralamada ilerlemek için uykusuz kalıyor. Bu sezon gerçekten çok zor. Yine bakalım. Taşıyacağız ya. Yine bir ülkemizi temsil etmeye çalışacağız bakalım.
Helal olsun abi. Helal olsun abi. <chuckles> Helal olsun vallahi böyle başarı geliyor.
<laughs> Yine bir gücümüzü gösterelim ya. Ya bak vuruyoruz kırıyoruz zaten parçalıyoruz tamam mı oyunlarda. Ama şu birincilikte de bir gözükmek bence yakışır bize diye düşünüyorum. Bugün 10 win üst üste yapabildik. Aslında 15'ti arkadaşlar. Biliyorsunuz hileci Türkler son günlerin popülerliklerini taşıyan kardeşlerimiz bizi bir şekilde duraklatmaya çalışıyor. Sebebi de herhalde yani farklı birini yükseltmek. Ki sıralamaya baktığımızda yabancılar var. Tamam mı? Full yabancı var yani. Hangi yayıncı oynuyorsun desen yabancı yayıncılar var, tamam mı? Size de oynayamazsın. Hani beni neden engellemek istesinler ki? Onu da çözemiyorum.
Abi, başarını çekemiyor olabilir abi.
Ama ben onların tutulduğunu ya. Bak onlar bilerek tutuluyor. Bak benim eksi yediğim adam bir önceki gün yine aynı şekilde beni ghostlayıp eksi yedirdi bana. Aynı kişi, tamam mı? Bu adam yani bu adam bunu bilerek yapıyor.
Evet abi. Evet, evet abi.
Tamam mı? Hileyi açıp bunu bilerek yapıyor. Bu bir şey var. Tamam mı? Hani onunla alakası yok bence olayın. Dışarıda bir şeyler dönüyor. Belki de bilerek Türkçe isim yapıldı ve Türk bayrağı konuldu. Hani bilemiyorum ama var bir şeyler ya. Ben güvenmiyorum. Bu kadar masum olamaz yani. Hile inip var ya direkt beni bir aşıyor. Böyle bir şey olamaz. İki kez karşılaştım ya.
Abi bilmiyorum ya, ben bir şey söylemek istemiyorum abi.
Sanmıyorum abi de bence Türklerdir Ersin abi maalesef.
Ya çok çekemez var abi, aynen abi.
Abi seven de var, sevmeyen de var. Halk Türk biliyorsun abi.
Abi tabii ki de ama
Ya, sevmiyor, hazmedemiyor abi. Zoruna gidiyor bence.
ya ben şaşırıyorum biliyor musun?
Ya,
Türk ekipler bunu yapınca ben şaşırıyorum. Niye diyeceksin? Abi o kadar güzel mesajlar, o kadar oyunlarda biliyorsun seven insan var ki hani yabancısına kadar o kadar destekleyen insan var. Hani bunların başka bir şekilde yönlendirildiğini düşünüyorum abi. Bireysel yapmaz bu adamlar bana bunu. Bireysel harbiden yapmaz. Çünkü bak desen ki ya sen birine bir laf mı ettin, birine bir şey mi yaptın? Bak hani düşünüyorum yok. Bir kez birisi çıkarsın karşıma desin ki Ersin sen şöyle bir laf etmişsin. Tamam mı? Haksız yere desin. Böyle bir şey söylesin yok abi. Bu sezon zaten hiç alakası yok yani. Ben biliyorsunuz ben konuşmam etmem kimseye hani şey karşılık laf verilmesin diye mesela hiçbir şekilde mesela evet laf dalaşı kimseyle girmem çünkü benim lafıma değmeli.
laf dalaşı olmaz evet abi.
Benim lafıma değmeli karşıdaki adam ki ben kalkıp da bir şey söyleyeyim ki bu zamana kadar da yapmamışımdır.
Aynen öyle abi.
Tamam mı? Yapmadıysam abi bu adamlar niye böyle bir şeye girişti? Ya yine sağlık olsun. Eksik 38 falan yedik tamam mı? Bugünkinde artı 2 ile kurtardık Ufuk'la. Eksi yemedik mesela onda.
Evet abi. Ya yarın bir daha gelecek. Bir sonraki gün bir daha gelecek ve hala banlanmamış. O da bir ayrı bir muamma abi. Yani anlam veremiyorsun abi dediğim gibi.
Evet.
Yani kelimeler <laughs>
Ben çok takıldım.
yetmiyor abi vallahi.
Ya biz Memo'yla dün konuşuyoruz, tamam mı? Ben hani üzülüyorum gerçekten. Hani gerçekten beni desteklemeleri gereken yerde. Ya desteklemek de ne biliyor musun? İşime karışma. Bu kadar basit. İşime karışma. Hile açıp beni ghostluyorsun ya. M16'yı buldu abi, peşimi bırakmadı ya. Pochinki'nin başından sonuna kadar beni peşledi. Durmadan. Ben oradan nasıl kurtuldum oraya kadar bilmiyorum ha. Vallahi yoksa orada direkt öldürse 56 falan yiyeceğim. Eksi 56. Ben orada yaklaşık bir 18 puan yani kurtardım. 18 puan falan kurtardım. Ben diyorum ya bak işime de bulaşma, tamam mı? Destek de verme. Hani bu tür insanlara söylüyorum. Hani bırak peşimi. Tamam, benden nefret et. Neden nefret edersin onu da bilmiyorum. Ama gelip de beni ghostlayıp hileyle bir de. Biliyor bak, normal ghostları da öldürüyoruz ya, biliyor.
Tabii abi ya.
Hani artık hileyle öldürebileceklerini düşünüyorlar. Yoksa onun dışında öldüremeyiz. Bu kafaya, bu zihniyete sahipler. Belki de şey diyorlardır. Ya zaten bunlar hile. Hile açalım anca öyle vururuz. Bunu bile derler yani, derler.
Ki öyle düşünüyorlar abi.
Çünkü tabii gücün yetmiyorsa o şekilde yapacaksın.
Öyle düşünüyorlar abi.
Bizi bildireceksin. Bu zamana kadar bizi bildirmeyen adam kaldı mı ya? Ayıp eder ha. Gerçekten bizi bildirmeyen adam varsa arkadaşlar çıksın yani, bildirsin. Gerçekten ayıp eder.
Yok ki abi, kalmadı ki etrafta öyle. Var mı sence? <laughs> Yok da abi. Bence çekememezlik abi. Hani cidden yani senin bu başarını adamlar kabullenemiyor veya kabullenmek istemiyor veya yerinde gözü var bilemem abi ama bir şekilde sana bulaşıyorlar abi, öyle söyleyeyim. Bir şekilde hani canını sıkmak için elinden geleni yapıyorlar bence.
Yani ya gündem olmak işte, amaç biraz da gündem olmak biliyor musun bu işin içerisinde. Hani ben eğer ki onlar hakkında bir kelime edersem abi gündem olacaklar.
Tabii abi yani
Ben etmiyorum. Ben etmeyeceğim, etmeyeceğim de yani. Bu böyle devam edecek.
işte etmen için de her şeyi yapıyorlar abi kısacası.
Ha. Ya beni istediğiniz kadar hani ekibimi beni bildirin abi. Hile deyin. Ama biz hep burada başarılı bir şekilde ilerleyeceğiz ya. Hani gerçekten bu başarıyı kıskanan insanlar bizi bildirmeye, arkamızdan konuşmaya devam edecek ki etsinler. Gerçekten etsinler. Bu onların ne kadar düşük seviyede olduğunu gösterir. Bizim de ne kadar kaliteli olduğumuzu gösterir. Bizi tebrik etmek isteyenler de sağ olsunlar. Zaten oyun bu. Olması gereken de budur. Tamam mı? Ölüyorsan tebrik edeceksin. Bu kadar basit yani.
Ben bunu şey için söylüyorum. Mesela bir bilgisayara sahip olup 2 günde böyle yayın açıp, tamam mı? Etrafa sallayan, yani yerinde durmayan insanlar için. Hani abi tebrik etmesini öğren. Çünkü sen benim kadar bu oyunu oynamadın. Ben 5 saat uyuyorum. 5 saat. Bak o kadar da win alıyoruz. Tamam mı? Hani kazandığımız zaferlere bak. O kadar şey yapıyoruz. Uğraşıyoruz, ter döküyoruz burada. Yani hiçbirinin gözüne gelmiyor ya bu. Direkt abi yanlış bir vuruş mu attın? Hile. Banlı. Bildir. Şey, ne kadar eminsiniz kendinizden ya. Hak yediğinizi bir artık fark edin. Hak yiyorsunuz. Gerçekten.
Abi biraz öyle de biraz da şey değil mi abi? Hani işte ben sana önceden de söyledim. Hani primin iyisi ve kötüsü yok abi. Hani prim olsun da.
E tabii tabii.
Ya adam veya aynen abi şey bile olsa adam
Adam da aynen abi. Adam da öyle olduğunu biliyordu. Gerçekten doğru abi bu arada.
Ya bak biz burada
belki hile olmadığını biliyor abi. Kökü hani sapına kadar biliyor ama işte gel gör ki hani prim gelecek ya ismi duyulacak veya tanınacak. Sırf o yüzden abi çamur atıyor. Nasıl olsa aynen abi dikkat çekiyor ki.
Dikkat çekmek işte abi bu da.
Yani o çamur attıktan sonra ya az çok öğreniyorlar veya tanınıyor. Öyle söyleyeyim sana abi.
ya bir de mesela bak
Bunu bunun için yapıyorlar bence.
ya insanlar bir de mesela bak bu yükü biz aslında bu sırtlandık bu yükü, tamam mı? Bu rank kasım olayını. Bu üçüncü şahısta arkadaşlar Fatih rankında hep Fatih'teydik. Hep Fatih'teydik. Kasıyorduk. En son bir ilk 10 maceramız oluyordu. Yarıda kalmıştı. Sonrasında bir başladık. Şimdi bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Emin olun var ya hani zamanımız yok ya. Böyle dışarı çıkalım, bir kahvaltı yapalım dışarıda. Böyle yani yok ya. Hayatımızda böyle <laughs> sosyallik yok. Sadece bu oyun içerisindeyiz. Her gün habire kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Her gün taktik çıkarma peşindeyim ben. Bir şeyler yapıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Masa başından ayrılmıyoruz. Gerçekten hani bunu bir başarı elde etmek için olduğunu bence insanların anlaması gerekiyor. Bu para kazanmak için değil ya. Abi sor ekipte. Biz para hani harcayamıyoruz ki. Hani kazansak ne yazar? Bunu harcamıyoruz. Yok yani hayatımızı böyle şey yapmıyoruz, dışarıda eğlenmiyoruz, etmiyoruz. Sadece olayımız şurada başarılı olmak, bizi izleyen insanların gerçekten böyle mutlu olmasını sağlamak. Ben geçen sezon Avrupa birincisi olduğumda hani ya abi böyle mesajlar yok yani. Her yerden efsane mesajlar geliyor. Herkes nasıl mutlu olmuş böyle bayrağı dalgalandırdığımız için, birincilikte hani gösterdiğimiz için. O kadar mutlu olmuş ki insanlar. Ben bununla çalışıyorum abi.
Benim gelirim bu. Ben bu şekilde ilerliyorum. Ve kalkıp da diğer insanların bana hile demesi, bildirmesi. İşte o yüzden diyorum ya, ben burada o kadar emek veriyorum. Sırf mesela bunu para için değil de bu şekilde bir başarı için düşünüldüğünde gerçekten benim yaptığım şeyin bir emek olduğunu anlayıp hak yememe yoluna gidebilirler. Çünkü bu hak yemek ya. Harbiden hak yemek.
Tabii abi ya. Çamur atıyor yani.
Ya bunu şey mesela insanlar şey diyecek ya, bu bir oyun. Ya ne alakası var abi, ben uyumuyorum diyorum ya. Ben uyumuyorum diyorum. Ben 5 saat uyuyorum. Artık bu oyunluktan çıktı. Çıktı gerçekten, tamam, oyun içerisinde eğleniyoruz. Okey, amenna. Oyun içerisinde eğleniyoruz. Sizler de aynı şekilde bizleri izlerken eğleniyorsunuz ama ben bu yolda ilerlemek için uyumamam gerekiyor. Ve bunu artık insanlar bir anlasın ya. Abi benim oyuncularım, tamam mı? Benim takımımdaki oyuncular boş değil. Artık şunu bir öğrenin. Avrupa'daki en iyi oyuncular neredeyse benim takımımda yani. Birçoğu benim takımımda diyebilirim. Yani bu kadar win alıyorsak, bu kadar başarı varsa işin içerisinde artık bir şey görülsün ya. Hile gibi vuruyorsak normal. Normal kabul edeceksin abi. Kalkıp böyle ben bir ayda pubg Mobile mi? Tamam, adam vurdum, tamam bilgisayarı aldım. Bu kim ya? Free mi? Abi bunlar hile nasıl vuruyor böyle? Olabilir. Çünkü sen bir aydır başlıyorsun abi. Biz 2 senedir bu işi yapıyoruz ya. 2 seneden fazla hatta. 2 seneden fazladır. Biz bu oyunu oynuyoruz. Yeni katılan aramıza bizimle başlayan çocuklara da bu işi öğretiyoruz. Tamam mı? Artık yani hakkımızı verin be. Ne ya? Abi kimi vursak hile. Yabancılar yapsın da Türkler niye yapıyor? Türklerin yapmaması lazım. Yabancılar yapsın abi.
Maalesef abi. Maalesef.
Yabancılardan bizi tanımayan insanlar da vardır elbet. Onlar
Ersin
İlla ki abi.
yapsın.
abi.
Onlar hile desin benim hoşuma gider vallahi. Ben dalga geçiyorum onlar hile dediğinde. Evet hileyim falan yapıyorum, tamam ama yabancı beni ilgilendirmez. Ama Türk bir adam bunu yapıyorsa, Türk bir insan gerçekten Fury ekibindeki herhangi bir oyuncuya bunu yapıyorsa birazcık bir utanmalı, bir düşünmeli ya. Atacağınız adımda arkadaşlar karşınızdaki Fury ekibi ise birazcık düşünün. Biz bu işi böyle YouTube'da, benim YouTube tarafım yok biliyorsunuz. Hani YouTube'da izleneyim diye böyle şey yapayım, bir şeyler yapayım uğraşmıyorum değil mi? Ne challenge'ım var ne bir şeyim. Kalkıp yatarım rankla, kalkarım rankla. Ben burada yükselmek için uğraşsaydım sizce YouTube tarafını zorlamaz mıydım? Daha fazla izleyiciye sahip olmak için bunları ilerletmez miydim? İlerletirdim değil mi? Ben 2 senedir bu işi yapıyorum.
Tabii abi.
Rank kasıyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Kimse de bize bulaşmaya hakkı yok. Bu kadar basit. Herkes birbirine saygı duysun artık.
Aynen abi. Son nokta.
Bu saatten sonra da duymayacaksınız. Yani o insanlar bir şekilde YouTube'a düşer. Ersin Yekin diye YouTube'a düşer. Hani başlığı yazınca YouTube'a düşeceksiniz. Benim hakkımda konuştuğunuzda YouTube'a düşeceksiniz. Benle yayında karşılaştığınızda belki bana kötü bir laf edeceksiniz. Beni bildireceksiniz. YouTube'a düşeceksiniz. Ama kötü bir şekilde düşeceksiniz. Bence bu artık hani bunu şeyden şöyle algılamayın. Hani bu çocuğun kitlesi var. Tamam mı? Ben kötü bir şey söylemeyeyim diye algılamayın. Artık beni tanıyın. Ersin Yekin kimdir? Ekibi kimdir? Nasıl buralara geldi? Bir araştırın. Allah rızası için bir araştırın artık. Benim bir kitlem varsa ben 2 senedir uğraşıyorum. Bu yüzden var. Başka bir şekilde yok. Aklınıza başka şeyler getirmeyin. Başka şekilde gelmedim ben.
Anlat abi. Sene 2007.
Yok ya, daha anlatmayacağım. <laughs>
<laughs>
Daha anlatmayacağım. Arada bir böyle. Ayda bir anlatırım. Belki hani neden ayda bir biliyor musun? Bir aylık yayıncılar yine gelecek. Böyle bilgisayara oturacak. Oo ben adam vuruyorum ya. Tamam hadi bakalım yayın başlat. OBS okey. Bir ay sonra çünkü şey yapacağım.
Abi bazılarının yerine
Bir ay sonra benimle karşılaşıp hile diyecek ya. Ben de şey yapacağım. Bir ay sonra tekrardan konuşmaya başlayacağım. Çünkü beni tanımıyor, etmiyor. Herkes zaten ön yargılar hiçbir şekilde kırılmayacak zaten bu ülkede. Herkes kafasına göre konuşacak. Yine konuşacaklar. Bir yavaş yavaş insanlar da öğrenecek ama yavaş yavaş da öğrenecekler.
Maalesef abi.
Yani bilgisayar başına oturmakla bu işler olmuyor arkadaşlar. Yayıncılık gerçekten çok zor iş. Hani ben hala bak şöyle söyleyeyim, hala yayıncı olmaya çalışıyorum. Harbi diyorum, hala yayıncı olmaya çalışıyorum gerçekten. Daha iyi bir yayıncı nasıl olabilirim, ben bunun için uğraşıyorum.
Maalesef. Sürekli geliştirmen lazım abi. Yalan yok.
Evet. Tabii ki de ya. Ben mesela bazen evet kendimi mesela test ediyorum bazen, mesela durup bir düşünüyorum.
Sürekli güncel olman lazım abi.
Abi diyorum ben hani biraz sinirleniyor muyum yayında? Şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor? Bunun sebebini de biraz rank kısmına bağlıyorum. Yani birçok konuda mesela kendimi erteliyorum, içime atıyorum. Yayında bunu yansıtmamaya çalışıyorum. Yani değişeceksem değişmemeye çalışıyorum. Hani çok uğraşıyorum. Gerçekten çok uğraşıyorum bunun için. Hani bu tür hem ghost'udur hem hilesidir bunlarla uğraşırken ve uykusuz kalmakla arkadaşlar gerçekten bu işi ilerletmek çok zor. Çok zorlanıyorum.
Maalesef abi. Biz biliyoruz da yani izleyenler de biliyordur abi zaten illaki ya seni. O bilmeyenler için tabii.
Tabii ya. Ay. Ya izleyiciler de çok hassas bu konuda. İnsanların mesela bizim hakkımızda yapılacağı her bir kelimeye karşı çok hassaslar bu yüzden. Çünkü beni biliyorlar, ekibi biliyorlar.
Çok sağ olsunlar abi aynen.
Ne kadar uykusuz kaldığımızı, bu işe nasıl emek verdiğimizi onlar çok iyi biliyor izleyiciler. O yüzden hani diyorlar ya abi anneniz babanız gibi görmeyin falan yapıyorlar mesela insanlar böyle tepki yediğinde. Abi ama bu izleyiciler bizim ne çektiğimizi en yakından izleyen insanlar.
Ben şimdi kalkıp da milleti linç edin demiyorum. Sadece hani bize böyle haksız konuşmalarınızda biraz daha dikkatli olun diyorum. Harbiden haksızlık yapıyorlar çünkü. Bize hile derken, tamam mı? Bunu gerçekten böyle bir 100 kez düşünün ya, 1000 kez düşünün. Bu lafı söylerken mesela bize hile diyecekseniz bunu 1000 kez düşünün ya da herhangi bir şey söyleyeceğiniz zaman bunu düşünün, çok iyi düşünün ya. Çünkü bak 2 senedir bu oyunu oynuyoruz, elbet düşerdi. Bir hilemiz, bir hurdamız olsaydı elbet düşerdi. Niye bu zamana kadar düşmedi? Anca varsayım. Ha, Ersin şuraya baktı. Memo otların içinden gördü. Yok duvarın içindeki adamı nasıl görüyor?
<laughs>
Abi oyunun bug'larını düzeltsinler. Tamam mı? Biz de görmeyelim mesela. En basitinden. Bunu herkes görüyor artık değil mi?
Evet abi.
Otların
300 metreden
Tabii abi.
artık 100 metreden.
ev gözükmüyor, adam gözüküyor abi.
Ha mesela hayır bunlar değil ya. Bunlarla bizi yargılayamazsınız. Bunlar saçma şeyler. Artık buna yani bitirin bunları ya. Bu nasıl biliyor musun? Oyuna yeni başlayanların lafları işte. Ben buna uyuz oluyorum. Hani bilgisayara oturdun abi. OBS'le sadece bu oyun değil senin hayatın, tamam mı? Bu yayıncılık değil. Bugün de içimizi döktük ya.
Her abi.